Bilirsiniz ki ateş sadece düştüğü yeri yakmaz. Bazen bir zan, bazen bir iftira koca bir şehri yakar da ateşi söndürecek suyu kimse bulamaz. Ama derler ki her karanlığın içinde bir Hızır nefesi, her düğümün ardında bir sabır mührü gizlidir. Bugün sizlere haksızlığın kucağında sükûtu kendine kalkan eden, zanaatını hu ile işleyen bir mücellidin, Arif Efendi'nin hikayesini anlatacağım. Kalbinizdeki terazinin pimini yoklamaya, dilinizdeki kelamı gönül süzgecinden geçirmeye hazırsanız, buyurun çayın suyla, kağıdın deriyle, ruhun ise Hızır sırrıyla buluştuğu o şehre yolculuğa çıkalım.
Semadan Gelen kanalına hoş geldiniz.
Bilirsiniz ki cancağızım, ateş sadece düştüğü yeri yakmaz. Bazen bir zan, bazen bir iftira, koca bir şehri yakar da ateşi söndürecek suyu kimse bulamaz. Ama derler ki, her karanlığın içinde bir Hızır nefesi, her düğümün ardında bir sabır mührü gizlidir. Bugün sizlere, haksızlığın kucağında sükûtu kendine kalkan eden, zanaatını hu ile işleyen bir mücellidin, Arif Efendi'nin hikayesini anlatacağım. Kalbinizdeki terazinin pimini yoklamaya, dilinizdeki kelamı gönül süzgecinden geçirmeye hazırsanız, buyurun çayın suyla, kağıdın deriyle, ruhun ise Hızır sırrıyla buluştuğu o şehre yolculuğa çıkalım.
Semadan Gelen kanalına hoş geldiniz.
Şehrin ortasından usul usul akan çayın üzerinde tek gözlü bir köprü vardı. Taşları kışın karla ağırlaşır, yazın akşamüstleri rüzgarla serinlerdi. Köprünün girişinde sararmış bir levha asılı dururdu. Helal, tartı bereketin dilidir. Cami kapısında üç kelime daha, halkın şehir nefesinin düğmesi dediği sözler. Rıza, tevekkül, şükür. Kervansarayın kemerinde ise yolunu şaşırana pusula olan bir uyarı. Vakit emanettir. Bu üç levhayı her gün görmek, şehrin çocukları için okula zil sesi gibiydi. Büyükleri içinse dilin pimini her sabah kontrol eden bir buyruktu. Kim bu sözlere göz ucuyla baksa, kalbindeki tartı bir an düzelirdi. Çayın kenarındaki sokaklardan birinde mütevazı bir mücellit dükkanı vardı. Dükkanın sahibi Arif, babasından el, annesinden dua devralmış bir sanatkardı. İşini hizmet diye anardı. Yıpranmış musafları, mecmuaları, hat meşklerini ilmek ilmek diriltir, kağıdın sırtına attığı her dikişe Bismillah deyip sabır sürerdi.
Dikiş iğnesinin gözünden geçen ip, eski bir dostun sırtına elimizi koyup buradayım demek gibi bir merhamet taşırdı. Yapışkanın keskin kokusu ahşap presin çıtırtısına karışır, tezgahın üstünde ince bıçaklar, ipek fırçalar sırayla nefes alırdı. İşi sessizdi. Sessizliği güven verirdi. Bir adeti daha vardı. Her sabah evinin eşiğine bir bardak su koyar, altına annesinden kalma küçük bir kağıt iliştirirdi. Kim içerse hamd desin. Bardağın yanından geçen çocuklar okul yolunda yudum alır, hamdolsun der. Pazara giden kadınlar, yükü ağır olan hamallar, sabah namazından dönen ihtiyarlar, bardağı görür görmez yüzlerinde kısa bir gülümseme belirirdi. Arif o gülümsemeyi günün ilk kazancı sayardı. O yıl şehrin medresesindeki vakıf kütüphanesi, şehrin yazması adıyla büyük bir sergi hazırladı. Eski mushaflar, tarihi defterler, hattat meşkleri. Arif'in eli yıllardır bu eserlerin sırtına şifa olmuştu. Kütüphane nazırı onu hususi davet etti. Arif Efendi dedi nazır, şu üç eser var. Sırtları dağılmış, sayfaları kuş gibi ürkek. Sergiye yetiştirir misin? Arif, İnşallah dedi. Acele dumandır, göz yakar. Ama işin hakkı kadar sürerse bereket olur. Eserleri aldı, dükkana getirdi. Dikişi sökmeden önce her birini okşar gibi inceledi. Yırtık yerleri sabırla nemlendirdi. Lif lif açılan kağıdı incitmeden buluşturmanın yolunu aradı. Sergiye bir hafta kala kütüphaneden telaşlı bir haber geldi. Nadide bir mushafın bir yaprağı kayıptı. Hem de Arif'e teslim edilen üç eser arasında yer alan, kenarları zerefşanlı o mushafın ikinci cüzünden. Belki cilt arasında kaldı dedi bazıları. Belki yıllar evvel düşmüştü de biz fark etmedik diye mırıldandı Nazır. Fakat şehir acele hükme meyillidir. Biri mücellitte olsa gerek deyince birkaç saat içinde sanki dumanın ardına katılan kıvılcımlar gibi söz büyüdü. Ertesi sabah çarşıda iki esnafın dili ısındı. Dün gece mücellitin dükkanında geç ışık yandı. Zanaatkarın gözü paradadır. Bir yaprağın kıymeti bilinmez mi? Zan ateştir. Ateş en kuru yerden tutar. Aceleden, açgözlülükten, dedikodudan. Arif o sabah dükkana girdiğinde buharı kaçmış çay gibi bir sessizlik fark etti. Selam verdiği bazı yüzler selamı havada bıraktı. Kimileri de zoraki bir tebessümün ardına saklandı. İçinde sanki bir taş yerinden doğrulup kalbine düştü.
Yaprak kayıpsa kendi emeği, yılların itimadı şüphe altındaydı. Oysa emanet şüphe kaldırmazdı. Tezgahın başına oturup, "Rabbim beni bana bırakma" dedi. Sonra çalışmaya devam etti. Çünkü iş, insanın kalbini yerli yerine koyan bir ibadet. Öğleye doğru caminin avlusuna gitti. Avlu taşlarının serinliği gözünün önündeki puslu havayı açar gibi oldu. Köşede sırtında yağmurdan etkilenmeyen yeşil bir hırka, elinde ince bir asa ile bir yolcu oturuyordu. Yüzünde ne acele vardı ne yorgunluk. İkisini aşan bir sükûn. Arif selam verdi. Yolcu, "Aleyküm selam" dedi. "Vakit emanettir. Yüzünle israf etme."
Üzerime zan düştü dedi Arif.
Kayıp bir yaprak yüzünden ömrümün emeğini karalıyorlar. Yolcunun gözleri sanki Arif'in kalbindeki en küçük kıvrımı bile okur gibi derindi. "Bazen bana Hızır derler" dedi. "Ben Rabbimin dilediği kulum derim. Üç işaret bekle. Mizanı şaşmış bir dil, suyun gözü, ismin gölgesi. Üçüne de sükûtla cevap ver. Halin konuşsun. Zan ateştir, sükût su."
Ben ne yapayım
dedi Arif. "Sergi kapıda, ağızlar hızlı." "Pimi düzelt" dedi Hızır. "Önce terazinin, sonra dilinin. Suyu bulandıran çamuru çek. İsimlerin gölgesini küçült. İyiliğin üstüne adını yazma. İyilik adını kendisi koyar." Sonra tebessüm, gölgede eriyen bir çizgi gibi avlunun taşlarına karıştı. Rüzgar mı döndü, yolcu mu kayboldu, Arif bilemedi. Fakat kalbinde yeni bir nizam vardı. Acele etmeyen, sükûtu uzun bir nizam.
İlk işaret, ikindi üstü çarşının başındaki kantarda belirdi.
Zahire tartılan terazinin dili sağa sarkıyor, herkes piyasa böyle diyerek geçiştiriyordu. Arif eline küçük bir zımpara aldı. Kantarın pimini söküp yuvasını temizledi. Dili hizaya getirdi. Sonra direğe bir kağıt iliştirdi. Helal tartı bereketin dilidir. Kantar sahibi utanarak başını eğdi. Kalabalıktan biri mırıldandı. Söz kısa, iş uzun. Arif bir şey demeden yürüdü. O yürüyüş hakkında söylenen sözleri değil, içindeki taşın ağırlığını hafifletmişti. İkinci işaret, ertesi sabah çayın kıyısındaki eski çeşmede çıktı. Çeşme aylardır hırıltıyla kesik kesik akıyor, kimse dertlenmiyordu.
Nasibi bu kadar demek, tembelliğin duvarına yazılmış kolay bir cümleydi. Arif, babasının öğrettiği fitil usulünü hatırladı. Çeşmenin ağzındaki taş ve kireç tabakası temizlenince altından çamur, daha altından kırık küp parçaları çıktı. Kurumuş bir bez parçası suyun dilini boğuyordu. Dükkanından eski bir çarşaf getirip ince şeritler kesti. Yıkanmış kum ve çakıl ile küçük bir yatak ördü. Fitili suya sarkıtıp beklediler. Önce bir inilti, sonra çocuk kahkahası gibi bir şırıltı yükseldi. Su çoğaldıkça çoğaldı. Çocuklar avuçlarını dayadı, bir kadın bardağa değil hamde bak diye nasihat etti. Çeşmenin yanına küçük bir kavanoz kondu. Askıda nefes. Kağıtlarda bugün bir yaşlıyı ziyaret et, bugün bir yetimin derdini dinle, bugün komşunun yükünü taşı yazıyordu. Arif kendi satırını ekledi. Bugün bir iftirayı sükûtla söndür.
Üçüncü işaret, Kervansaray'da düzenlenen şehrin yazması gecesinde geldi.
Organizatörlerden biri Arif'i buldu. Usta, adını şeref listesine yazalım dedi. Hani şu musafların sırtını dirilten de sensin. Şehrin üstünde gezen ince fısıltı, mücellit yaprağı aldı diyen dil, o anda bile pusuya yatmış bekliyordu. Arif'in içinde bir ses, adın yazılsın, gönül ferahlar diye fısıldadı. Fakat cami kapısındaki üç kelime zihninde parladı. Köprünün levhası ve çeşmenin taze sesi ona işaret verdi. İsim gölge yapar. Gölge güneşi perdeler. Adımı yazmayın dedi. Masaya üç kelime koyun. Mizan, emanet, sadaka. O gece masaya adlar değil işler yazıldı. Bir kadın bir tencere çorba dedi. Bir genç bir gece nöbet dedi. Bir çocuk bir avuç dua diye yazdı. Kimse bilmedi ki masanın ardındaki çuvalların yarısını Arif sessizce taşımıştı.
Bu arada kayıp yaprak meselesi hala aydınlanmamıştı.
Nazır her gün yeni bir ihtimal konuşuyor, sergiyi yetiştirmeye gayret ediyordu. Belki yaprak yıllar önce düşmüştü demek, temenninin kılığına girmiş bir gafletti. Bir akşamüstü kütüphane kapıcısı Bekir, Nazır'ın kulağına eğildi.
Gece geç vakit genç katiplerden biri elinde bir kılıfla acele çıktı. Nazır'ın rengi attı. Ama delil olmadan söz etmek istemedi. Arif, üstüne alma dedi yalnızca. Gözler sana dönerse gölge büyür.
Günler böyle geçerken şehirde şahitlik meclisi kuruldu.
Belediyenin geniş salonunda haritalar açıldı, mühürler gösterildi. Fakat kayıp yaprak için mecra başka yere akacaktı. Mecliste söz alan bir delikanlı titreyen sesiyle "Ben o gece kapıda nöbetteydim. Genç katibin elinde kılıf vardı" dedi. Nereye gittiğini bilmem. Gözler Nazır'a dönünce Nazır, "Söz kısa, delil uzun" dedi. İnsanları zan ile yakmayalım. Salonda sükût yayıldı. Sükût herkesin içindeki telaşı su gibi söndürdü.
O gece Arif rüyasında fenerin camında ince bir çizgi gördü.
Rüzgar vurdukça cam tınk diyor, çizgiden geçen ışık daha berrak tınlıyordu. Bir ses, "Kırığı saklama, kırıkken de ışık ol" dedi. Uyandığında kalbinde hem sızı hem sevinç vardı. Seher vakti abdest aldı. Secdede dili kendiliğinden şu duayı söyledi. Rabbim, beni bana bırakma.
Ertesi sabah
eşiğindeki bardak erkenden boşalmıştı. Altındaki kağıdın arkasında bir satır belirdi. Ben içtim, hamd ettim, helal ettir. Kağıdı emanet defterinin arasına koydu. Bu defteri daha yeni asmıştı. İlk sayfada "Bugün kimi sevindirdin" yazıyordu. Altına "Bugün bilmiyorum dedim" diye not düştü. Zira hakikatin bazen bilmiyorumdan geçtiğini öğrenmişti.
Sergiye 3 gün kala beklenmedik bir misafir geldi.
Genç katip Halim, yüzü kül rengine dönmüş, elinde sarı bir kılıfla kapıdan içeri girdi. "Usta," dedi, cümle boğazında düğümlendi. Arif sustu. Sükût itirafı kolaylaştırır. Halim kılıfı açtı, içinden zerefşanlı yaprak çıktı. "Beni bir koleksiyoncu kandırdı" dedi. Bir yaprak alırsam büyük para verecekti. Sonra vicdanım beni buraya getirdi. Hakkını helal et, büyük günah işledim.
Arif yaprağı dikkatle aldı,
kenarını okşadı. Kırığı saklama, kırıkken de ışık ol cümlesi diline geldi. Halim dedi, ben sana ceza vermem. Lakin emanetin sahibi var. Nazırla helalleşeceksin. Sonra da bu eller yıllarca askıda nefes köşesinde çalışacak. Dua kepçesini tutacak, yetimin defterini taşıyacaksın.
Halim ağladı. Helal dedi Arif. Ama helal ettirmek ağızdan çıkıp biten bir söz değil. Hal ile sürer. Nazır yaprağın bulunduğunu öğrenince sevinçle ve utançla karışık bir nefes aldı. Meclis toplandı. Halim herkesin önünde konuştu. Hata ettim dedi. Zanla değil, delille konuşun. Zan ateştir. Yakınca söndürmek zor olur. Müftü ayağa kalktı. Kul hakkı terazinin dili gibidir. En küçük yamukta zulüm başlar. Af, zulmün üstünü örtmek değil, mizanı yerine koymaktır. Genç tövbe etti. Emanet yerini buldu. Salonda bir sükût dalgası yükseldi. Utanmayla ferahlanmanın ortak rengi yüzlere vurdu. Sergi günü kütüphane kapısında sıra oldu. Arif kalabalığa karıştı. Bir isim değil, bir nefes olmak istiyordu. İçeri girenler musafların parıltısına, meşklerin zarafetine bakarken bazısı gözyaşını gizlemedi. Kayıp yaprak yerli yerine oturmuştu. Nazır, bu eserlerin sırtında isim değil, emanet taşınır dedi. Listeye isim yazılmamış, yalnızca şu cümle iliştirilmişti. Gören göz, Rabbimin. Sergiden sonra şehir başka bir sükûnete kavuştu. Çarşıda terazilerin yanına mizan yazılı kağıtlar asıldı. Köprü başında akşamları halkalar kuruldu. Herkes bir cümle söyledi, üç nefes sustu, sonra birine helal et dedi. Hastane kantininde askıda çorba kazanı kaynadı. Kepçeyi bazen fırıncı, bazen eczacı, bazen de Halim tuttu. Kepçe ağırdır dedi Halim ama gönlü hafifletir. Çocuk, ben de hafiflemek istiyorum dedi. Kepçeyi birlikte tuttular. Arif dükkanında Bilmiyorum mektebi köşesi açtı. Küçük bir sehpanın üstünde kağıtlar durdu. Bilmiyorum. Babamın suskunluğunu nasıl dinlerim? Bilmiyorum. Komşumun utancını nasıl utanmadan örterim? Bilmiyorum. Hakkı savunurken kibirden nasıl sakınırım? Cevapların yarısı sükût, yarısı deniyorumla başladı. İnsanlar bilmiyorum demeyi öğrendikçe bildiklerini daha edepli söylemenin tadına vardı. Yıllar bir kitabın yaprakları gibi çevrildi. Arif'in dükkanına yetimhaneden bir çocuk çırak geldi. Adı Yusuf'tu. İnce parmaklı, meraklı gözlü, sessiz. İlk gün eline iğne aldı. İpi aceleyle delikten geçirmeye kalktı. İpin ucu püsküllendi. Arif gülümsedi. Sabır ipliğin yağıdır dedi. Yağ sürmeden dikiş yürür ama sökülür.
Yusuf ipe yağ sürdü. Delikten yavaşça geçirdi. Sayfanın sırtına ilk ilmeğini attı. Usta dedi, adalet de böyle mi? Arif başını salladı. Adalet de yağ ister. Mizanın yağı. Telaş kurutur, zan yakar.
Yusuf her sabah dükkanı açmadan önce eşeğe su koymayı öğrendi.
Altına kağıt iliştirmeyi hiç unutmadı. Bir gün bardakta su bitmişti. Kağıdın arkasında bir satır yazılmıştı. Bugün birine teşekkür ettim. O küçük cümlenin ağırlığını akşamüstü anladı. Tartının başında bir ihtiyar, elindeki terazinin pimini okşar gibi yokladı, gülümsedi. Mizan iyi dedi. Teşekkür, pimi yerine oturtan görünmez bir el gibiydi.
Şehir meclisi sergiden sonra emanet haftası ilan etti.
Haftanın her günü farklı bir emanet konuşuldu. Pazartesi söz, salı vakit, çarşamba komşuluk, perşembe rızık, cuma namaz, cumartesi meslek, pazar çocuklar. Arif pazartesi çıktı ve yalnızca şunu dedi. Sözün pimi sükûttur. Salonda bir uğultu dolaştı. Herkes sessizliğin ortasına sözünü bırakmayı denedi. Salı günü bir genç, vaktimi telefona harcadım diye itiraf etti. Bugün anneme 15 dakika ayırdım. Çarşamba bir kadın, komşumun utancını ifşa etmedim dedi. Pazar günü çocuklar hamdolsunu ezberledi. Bazısı helal olsun demeyi de öğrendi.
Bir kış sabahı kütüphanenin önüne yabancı bir adam geldi. Cebinden küçük bir kese çıkarıp Nazır'a verdi. İçinde parlak bir yüzük vardı.
Bunu yıllar önce düşük fiyata almıştım dedi. Yolumu şaşırmıştım. Şimdi geri getirdim. Nazır, emanet sahibini bulur dedi. Adam, bu şehirde bir bardak su içtim. Kağıdında hamdolsun yazıyordu diye ekledi. O günden beri içimde bir şey eskisi gibi değil. Arif bir köşeden dinmedi. Yüzünde rüzgarı seven yaprak gibi hafif bir sevinç dolaştı.
Çarşıda sessiz okuma köşesi büyüdü.
İnsanlar orada yalnız kitap okumadı. Kendini de okudu. Kimi bugün zan yerine sual sordum diye fısıldadı. Kimi bugün adını anmadan iyilik yaptım dedi. Fenerin camındaki çizgi güneş her batışta bir kez daha pırıldadı. Yakup her pırıltıda istiğfar etti.
Çeşmede fitiller gerektiğinde değiştirildi. Suyun dili duruldukça evlerin dili yumuşadı. Bir gün şehrin dışından zaman düzeni diye kendini tanıtan bir heyet geldi. Her dükkana bizim saatten dediler. Ödeyemeyenin saati dursun. Esnafın bir kısmı heveslendi. Arif Yusuf'un kulağına eğildi. Vakit emanettir, satılık olmaz. Mecliste söz aldı. Saat satın alabiliriz. Fakat zaman Allah'ın misafiridir dedi. Misafir parayla içeri alınmaz. Edep ile karşılanır. Heyet çekip gitti. Esnaf, saatimiz var. Şükürle çalışalım dedi. Yusuf büyüdükçe dükkanın sırrını öğrendi. Gören göz Rabbimin. İlk iş gününün akşamında Arif ona şöyle dedi. Evlat, vazifemiz isim büyütmek değil, kalp açmaktır. Kırıkları gizlemek değil, kırıkken de ışık olmaktır. Zan ateşini suyla söndürmek, sonra suyu coşturmak değil, yola sokmaktır. Yusuf bu cümleleri ezberledi. Ama asıl her gün yaşayıp kalbine yazdı. Arif hastalandığı günlerde bile bir şeyi aksatmadı. Eşiğe su bırakmayı. Bir sabah suyu bir kadın içti. Kağıdın arkasına yazdı. Bugün annemi aradım. Başka bir gün bir genç içti. Bugün hatamı itiraf ettim yazdı. Bir çocuk, bugün babama sarıldım yazdı. Bu küçük cümleler şehrin göğünde görünmez kuşlar gibi uçup evlerin içine kondu. Yuva yaptı. Bir bahar gecesi Arif rüyasında yine Hızır'ı gördü. Ey Arif dedi Hızır, kırık yerinden ışık geçti mi? Arif tebessüm etti. Geçti dedi. Bazen daha berrak. Öyleyse dedi Hızır, bu hikayeyi duyanlara üç küçük azık bırak. 1. Bilmiyorum diyebilmek. 2. Özür dilerim diyebilmek. 3. Helal et diyebilmek. Bu üçü kulun kalbine su yolları döşer. Arif başını eğdi. Rabbim beni bana bırakma. Vakit geldi, Arif Yusuf'a dükkanın anahtarını teslim etti. Duvardaki levhayı indirip yerine adını asma dedi. Orada iki cümle kalsın. Söz kısa, hal uzun. Kırığı saklama, kırıkken de ışık ol. Yusuf, emrin başım üstüne dedi. İlk iş olarak emanet defterinin boşalan sayfalarını yeniledi. Köprü taşında akşam halkasını büyüttü. Çeşmenin fitillerini gözden geçirdi. Fener camının çizgisine her uğradığında hamdolsun dedi. Şehir artık olgun bir çınarın gölgesi gibiydi. Rüzgar vursa da dalı kırılmayan, yağmur yağsa da kökü suyu yoluna sokan bir çınar.
Haksızlığa uğrayanın sesi eskisi kadar çabuk boğulmuyor. Yeni bir iftira çıktığında önce bilmiyorum diyenler çoğalıyordu. Gençler piyasa böyle sözünü terk etti. Mizan böyle demeyi öğrendi. Anneler çocuklarına yalnız aferin demedi. Helal olsun demeyi de öğretti. Köprü taşında akşamları yine halkalar kuruldu. Herkes bir cümle söyledi, üç nefes sustu, sonra birine helal et dedi. Bir kış gecesi Bakırcılar Çarşısı'nda kıvılcım sıçradı. Rüzgar onu sevdi. Arif dumanı görünce koştu. Sen mücellitsin diyenler oldu. Söz kısa, iş uzun dedi. İnsanları halka halka düzenledi. Kim su taşıyacak, kim eşyayı çıkaracak, kim yolu açacak. Yangın büyümeden söndürüldü. Ertesi gün fenerin altına küçük bir kağıt asıldı. Tedbir şükürdür. Altında ince bir satır daha vardı. Gören göz Rabbimin. Bir gün şehrin ilim ve tevazu heyeti Arif'ten bir risale yazmasını istedi. Adınızla basalım dediler. Arif gülümsedi. Ad kalbe yazılırsa anlamlıdır dedi. Risalenin kapağına yalnız gizli kalemden yazdı. İçinde şu cümleleri topladı. Söz terazi ister. Terazi pim ister. Pim sabır ister. Sözünü mizanla ölç. Dilinin pimini her sabah yokla. Suya yol aç. Taşın dilini dinle. Zan ateşini sükûtla söndür. İyiliğin üstüne adını yazma. İyilik adını kendisi koyar. Vakit emanettir. Emaneti oyalanmayla değil, edep ile taşı. Arif'in son günü ikindi vaktine denk geldi. Güneş çayın üstüne kesik altınlar gibi dökülüyor, söğütlerin gölgesi suya yazı yazar gibi uzuyordu. Eşiğe bir bardak su bıraktı. Altına tek cümleyi iliştirdi. Kim içerse hamd desin. Dükkana geçti. Bir musafın sırtına son kez ilmek attı. Rabbim beni bana bırakma dedi. Sesi kısaydı, sükûtu uzundu. Ertesi sabah şehir başka bir sessizlikle uyandı. Köprü taşında akşamüstleri hala halkalar kuruluyor, insanlar bir cümle söylüyor, üç nefes susuyor, sonra birine helal et diyordu. Esnaflar terazilerinin pimini yokluyor, mizan yazılı kağıtlara göz ucuyla bakıyordu. Çeşmeler fitillerinden su çekiyor, çocuklar bardağın altındaki kağıdı okuyup hamdolsun diyordu. Kervansarayın eşiğinden geçenlerin adımı ağırlaşmıyor, niyetleri derinleşiyordu.
Şehir, haksızlığa uğrayan bir adamın ardındaki Hızır sırrını levhaya değil, kalbe yazmıştı.